Gidecek yerimiz yok bizim.
Yürü Neriman, yürü. Yürü Neriman, yürü Neriman. Hiç boşuna tüketme nefesini. Şeniz Hanım ipinizi çekti artık.
Hiç mi vicdan yok sizde? Gece vakti ben yaşlı bir kadınım. Daha kızlarla anaları ortalıkta yok. Nereye giderim ben Nurten?
Ararsın torunlarını, artık nereye çağırırlarsa oraya gidersin. Daha da benden medet umma. Canıma ot tıkadın, ot.
Hadi oradan be. Kedi yavrusu mu kışkışlıyorsunuz siz?
Neriman kendine gel.
Bu evde bir Allah'ın kulu yok mu? Bir Allah'ın kulu yok mu bize sahip çıkacak? Senin hanımefendinin hiç mi insafı yok?
Neriman gel buraya, nereye?
Yazık mı acaba kadına? Ha?
Bu evde bir tane insan evladı yok mu? Oğlum, oğlum.
Neriman kendine gel, gel, gel buraya.
Ben Cemre'nin babaannesiyim. Hani var ya senin hemşiren, hani seni iyileştiren hemşire var ya işte o. Senin yengen, yengen olacak.